Evet arkadaşlar, yeni videoyla beraberiz. Bu video ilk uzun Clash Royale videom olacak ve ilk videoya özel kupa kasma yapmayacağım. Ayrıca kendi hesabıma da geçeyim de bir. Bu video ilk video olduğu için, ilk uzun Clash Royale videosu olduğu için sihirli değnekten çıkan desteğiyle oynayacağım ve kazanmaya çalışacağım. Hemen başlayalım. İlk şöyle bir deste oluşturalım da boş. Tamam. Sihirli değneğe basıyorum. Umarım güzel bir tane gelir. Bastım. Hmm. Bu desteğiyle büyük ihtimalle kazanamayacağım. İki büyüsü var. Goblinler hiçbir iş yapmayacak. Dev belki. İki tane de şey var. Evet, başlayalım. Zaten e, kaybetsem bile iki bin kupadan aşağı düşmeyeceğim. Yani önceki arenaya düşme olduğu için düşemeyeceğim iki bin kupa aşağısına. Direkt şövalye ile soldan saldırayım. Bu desteğiyle bu arenada oynamak biraz kötü olacak ama en azından birini alsa oradan. Cadıyı alırsam direkt göndereceğim uçan makineyi. İsminin ne olduğunu hatırlamıyorum. <laughs> Öyle bir şey de var. Dönün buraya, olmadı. Şimdi bunu böyle atsam. Goblinler de hiçbir iş yapmıyor ki. Adam puçu gönderdi. Bu maç büyük ihtimalle kaybedeceğim. Kaybettiğim maçları kessem mi kesmesem mi diye düşünüyorum da kesmeyeceğim ya. Full savunmada kaldım zaten bu maç. Hiçbir şey yapamayacağım büyük ihtimalle. Arkadan felaket kulesini koysam en azından yetişmeden gitti ilk maç. Eksi otuz yerimde. Şimdi geçelim koleksiyona. Buradan bir kere daha sihirli değneğe basıyorum. Hmm. Havan destesi geldi bir tane. Goblin kulübesi. Bu biraz iş yapabilir. Korumalarıyla ilk kez oynayacağım. Öyle bir şey de var ama iş yapabilir ama. Başlayalım. İş yapabilir diyeceğim. Yine kaybedeceğim büyük ihtimalle. Bu seride kaç maç atayım tek videoda, onu da yorumlara yazarsanız iyi olur. Aa, korumalar bunlar ikiliydi, doğru. Şöyle atalım. Düşünün. Evet. Şimdi şunu şöyle çekelim. Üstüne bir de çarpma atalım. Adam da boşa attı alev topunu. Kaleye epey hasar veririm. Şöyle arkaya mezar koyacağım. Yani mezar iş yapar mı yapmaz mı bilemedim ama iki tane büyüm var, öyle bir şey de var. Bol bol kullanabilirim.
Hemen dolsun atacağım korumalara. Valkyrie'ye karşı. Ha, üç tane koruma çıkıyor. Doğru. Ben iki tane diye hatırlıyordum. İkinciyi de vurdu. O kötü oldu. Mezarlıktan habire iskelet çıktığı için savunması kolay olacak. Bir de Goblin kulübesini koyacağım yakına bir yere. Sağdan saldırmaya karar verdim. Çünkü zaten kalenin canı daha az. O P K K'yı alırlarsa koyacağım. Tamam. Şuraya bir daha bir mezar koyalım. Tamam, ilk gitti. Havanın bir işe yaramayacak oraya ama bir işe yaramayacak. Şimdi yavru ejderhayı şuradan atalım. Hem büyücüyü almaya yardım eder. Şimdi bundan sonra korumaları atacağım. Atak için. Atak için çok kart yok ama bu videoda üç tane deste yapacağım. Bunu seri haline de getireceğim tabi. Sihirli değnekten çıkan desteleri halinde. Şöyle koyalım da ona dönsün. Dönmedi. En azından ah, tamam, biniciye işe yaradı. Şunu da şöyle koyacağım şuraya. Biniciyi alsınlar. Tamam, koydum. Mezar taşını şuraya koyuyoruz. Zaten kazandım büyük ihtimalle bu maçı. Tek bir yerden saldırı yaptığı için rakip kolay oldu. Hatta üç taşa gidiyorum. Taca gidiyorum. Normalde ben üç taca gitmiyorum hiç. Kaybederim diye. Ama bu maç gideceğim. Alamayacağım büyük ihtimalle ama. Tamam, güzel cadıyı attı oraya. O cadıyı alırlar büyük ihtimalle. Evet, aldı. Büyücü de bir gitse iyi olur. Büyücü aldıkları gibi havana geri koyacağım. Koydum havana. Valkür geldi ama. Koyalım. Tamam, Valkür alır en azından. Şövalyemiz. İnşallah alır. Canını görmedim, tamam mı? Tamam, aldı. Şimdi şöyle mezar taşları buraya da korumalar. Bir de buraya Goblin kulübesini koyduk mu? Havanı tekrardan koyalım. Full defans için kullanacağım şu anda elimdeki her şeyi. Ve maç bitti. İlk maçımızı kazandık. Ay, ikinci maçımızı kazandık. Bir maç kaybettim, bir maç kazandım. Bir maç daha atacağım. Bundan sonra da videoyu bitireceğim zaten. Çok uzun çekmeyeceğim büyük ihtimalle videoları. Şimdi sihirli değnekten basalım. Evet diyelim. Ha, top var. Kraliyet devi falan var. İyi deste biraz kötü gibi de iyi gibi de. Ya, deneyelim. Şuradan da alalım altınımızı.
Ve başlayalım. Bu maçları kazanırsam iyi olur. İki maç, bir maç kaybettim, iki maç kazandım. Normal kupamın üstüne çıkıyorum. Tabii ben daha önce de düştüğüm için. Barbarları yollayacağım soldan. Mızraklı goblinleri de arkalarından yollayacağım. Biraz ara kalsın da. Belki bir şey atarsam. Evet, bunun gibi. Ulaşana kadar mızraklı goblinlere süre geçer. O sırada da canını azaltırlar. Tamam, canı azaldı. Şöyle topu koyacağım buraya. Topa dönsün. Evet. Ateş ruhu şeyi atlıyor muydu? Evet, atlıyormuş. Şöyle Valkyrie'yi koyayım, ona odaklansın. Olmadı. Hava saldırısı için bir şey yok işte. Mızraklı goblinleri kullanabilirim ama havadan giden bir şey de yok. Destere kraliyet devini iki x atmayı düşünüyorum. Evet, mızraklı goblinleri atacağım birazdan. Direkt şunları atayım şunu sonra. Mızraklı goblinleri de koyayım. Bir de ateş ruhu arkalarından. Düşündüğüm gibi olmadı hiç ya. Kuleyi vermezsem iyidir. Tamam, en azından topa odaklandılar. Birkaçı gitti. Yine de benim canım şu anda az ondan. Valkyrie gel. Tamam. Bu maç beraber de bitebilir de beraber bitmesi imkansız gibi bir şey. Uzatmalar ve uzatmalardan sonra ani ölüm var. Bir kere daha hadi be, vuramadı. Şimdi şöyle çekelim Pekka'yı. Mızraklı goblinleri atmayacağım. Şimdi Pekka'lar gitsin. iki x'e yirmi saniye kaldı zaten. iki x'e direkt kraliyet devini atacağım. Şöyle koyalım mızraklı goblinleri gelsin. Tek attı direkt. Oyalama amaçlı koyalım. Şunu da şöyle atalım. Tamam, Valkür alır onu. İskeletleri de halleder Valkür. Kullanmayayım boş boşuna okumu. Tamam, iki x'e girdik. Önce barbarları, sonra arkasından atayım mızraklı goblinleri. Şimdi kraliyet devini atacağım. Halletsinler be. Tamam, büyücüye yaklaştılar. Alırlar büyük ihtimalle. Alamadılar. Topu koymayacağım. Mantıksız zaten. Bir kere daha vursa vuramadı. Full defans yapmam lazım şu anda. Defans yaparsam çünkü uzatmaları da geçersem ben kazanıyorum. Canım benim daha fazla şu anda. Ee, dönsünler barbarlara.
Şöyle oku atayım. Bir de topu buraya koyduk mu? Ateş ruhunu atacağım. Mızraklı goblinler. Barbarlar hadi. Koydum ama fokuslandılar şeye direkt. Ve üçüncü maçımızı da kaybettik. İki maç kaybettim. Bir maç kazandım. Düştüm kupa olarak yine. Ama zaten kupa olarak kasma şeyi değildi. Videosu değildi bu video. Dörtlü çıktı. Tamam, yükseltirim ben bunları da. Neyse, bu videodan bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.